Bu şiir başta metrobüsçüler olmak üzere tüm toplu taşıma kullananlara özel yazılmıştır. Arkadaşlar arasında paylaşılması ve birden fazla sefer dinlenilmesi serbesttir. Metrobüste dinliyorsanız Suriyeli çocuklardan mendil almak zorunda kalabilirsiniz. Saygılar. Sonsuzluk nedir bilir misin sen? Ya da avcılar Söğütlüçeşme desem anlar mısın derdimden? Nasıl anlatsam ki şimdi ben? Metrobüs derler onun adına. Oturmak mı? Daha bakamadım tadına. Yer vermeyene odun derlerdi kadına. Yer bulursam razıyım oduna. Kimileri gider Zincirlikuyu'dan Beylikdüzü'ne. Kaç duraktır bilir misin Porşlu kız? Neredeyse üç düzine. Ah metrobüsler. Dondurmadan bedava çıkınca buradan mı aldın diyen bakkal gibidirler. Aylık akbil yapsan çift kredi ister. Aktarma yapmaz, tam çeker. Altımızda yok ki dört çeker. Kapılar kapanır, döner teker. Duraklar akar gider teker teker. Zincirlikuyu her zaman kalabalıktır. Standart. Cüzdandan çıkmak istemez İstanbul kart. Rezil eder bazen bizi, bağırır yetersiz bakiye. Bu böyledir. Turnike bakmaz makama mevkiye. Soldan akar metrobüste trafik. Nedeni ise trajikomik. Bazen kurtarıcımız olur metrobüsün uzun ince yolu. Akar su gibidir, her yere uzanır kolu. Akar gider dümdüz, trafiğe takılmaz. Pireye kızıp da yorgan yakılmaz. Az sonra ineceğim. Rahatsız olacak dayı arkamda. Yolun başından beri oturuyor çantamda. Neyse benim sıram geldi. Yaklaşayım kapıya. Bugün de yolculuk ettim seninle doyasıya. Eğer akbil basma zamanı gelmişse çoktan, avcılara giden bir metrobüs kalkar bu duraktan. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bu türde ve bu türle hiç alakası olmayan videolarımız için abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.